otuz Ocak iki bin yirmi bir Birgün Gazetesi, Doğan Tılıç. Boğaziçi'ne Rektör Olmak. Şans işte. Profesör Melih Bulu, diğerlerini en azından benim bilmediğim YÖK'ün Cumhurbaşkanı'na önerdiği adaylar arasından seçilerek Boğaziçi Üniversitesi Rektörlüğü'ne atandı. Şans işte. Bugünün Türkiye'sinde şans olağanüstü önem kazandı ama şansa inananlar her yerde. Almanya'dan genç bir hukukçu tanıyorum. İki yıldır avukat, savcı ya da yargıç olabilmek için geçmek zorunda kaldığı yazılı ve sözlü sınavlara gecesini gündüzüne katarak çalıştığına tanığım. Yazılıyı geçti. Sözlüde de olağanüstü başarılı olarak yargıç bile olabilecek bir puan aldı. Bütün bu süreçte kendi bilgi ve birikiminden başka bir şeyin etkili olabileceği hiç aklına gelmemişti. Ama başardığında o da şansına şükrediyordu. Sözlüde jüride olabilecek çok sert bir yargıca denk gelmemiş. Şans işte. Hafta başında son yıllarda çok sık rastladığımız haberlerden biri vardı gazetelerde. Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde açılan bir kişilik araştırma görevlisi kadrosuna rektör yardımcısı profesörün kızı seçilmiş. Sınavı kazanır, seçilir. Ne var bunda? Ancak haberde bit yeniği aranan yer şurası. Sözlü sınava hak kazanan on kişi arasında sonuncu olan arkadaş sözlüde birinci olurken diğer dokuz aday barajı bile geçememiş. Şans işte. Üniversitelerde ve diğer kamu atamalarında bu şans faktörü ne kadar çok işe yarıyor, dikkatinizi çekiyordur. Üniversitelere baktığınızda en fazla rektörün tıptan geldiğini görüyoruz. Ama son beş yılda ilahiyat mezunu rektörlerin sayısında dikkat çekici bir artış yaşanıyormuş. Geçenlerde baktığım bir araştırma, on yıl önce hiç ilahiyat mezunu rektör yokken, iki bin on altıdan sonra otuz yedi ilahiyat profesöründen birinin rektör olduğunu söylüyordu. iki bin on altı sonrasındaki atamalardan sonra bazı üniversitelerin yerel ve uluslararası sıralamada geriledikleri de saptanmış. Profesör Bulu'nun şansı içindeki şans, atandığı günden beri üniversiteyi birlikte yönetebileceği bir tek yardımcı, bir tek danışman bulamıyor olması. Hiçbir Boğaziçi'li öğretim üyesi rektör yardımcılığını ve Profesör Bulu ile birlikte çalışmayı kabul etmiyor. Öğrenciler protesto ediyor. Hocalar her öğle vakti polis ablukasındaki kampüste rektörlüğe arkalarını dönüyorlar. Şansı yaver gider ve bir yol bulunur galiba ama Profesör Bulu Boğaziçi kriterlerini karşılayamadığından herhangi bir bölümde kadro alabilmiş de değil. Boğaziçi'ndeki itirazın nedeni çok basit. Hocalar ve öğrenciler yöneticileri olacak kişinin kurumun gelenekleri ve kriterleri de hiçe sayılarak kendilerine hiç danışılmadan atanması yöntemine karşı çıkıyorlar. Üniversite kendi yöneticisini seçer, seçmelidir diyorlar. Seçebilirler mi? Şansları varsa seçerler. Düşündürücü olan, ezici çoğunluğu üniversitenin kendi rektörünü seçmesi gerektiğini düşünen akademi camiasının, ülkenin diğer üniversitelerindeki hocaların Boğaziçi'nde yaşananlar karşısındaki suskunlukları. Geçmişte yılda birkaç kez cübbe giyip Anıtkabir'e, ataya şikayete gidenler, şimdi bu suskunluklarıyla kendi şanslarını da yaratıyorlar.
Wikipedia'da Romalı düşünür, devlet adamı ve oyun yazarı olduğunu okuyabileceğiniz Stoacı felsefenin kurucularından Lucius Annaeus Seneca'nın şansa dair sözünü çok severim. Şans, hazırlık ve fırsatın buluşmasıdır. Hazırlık yoksa fırsat önünüze gelse de boşuna. Bugünün şanslıları hazırlıklarını bir partinin saflarına katılarak yapıyorlar. Ama yarın rektörünü kendi seçen bir üniversite olacaksa o da şimdi Boğaziçi'nde yapılan hazırlık sayesinde olacak. Boğaziçi'nin direnişi rektörünü kendi seçecek bir üniversitenin şansı olacak.